Çok muhterem kardeşlerimiz, İslamiyet çok büyük bir kültür ve çok büyük bir medeniyettir. Bu medeniyetin sahibi Cenab-ı Hak'tır. Onu inşa eden de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Bu medeniyetin ana kitabı Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'dir. Onda ağaçlar kalem, cümle deryalar mürekkep olsa yazıp bitirilmeyecek sonsuz hikmet, marifet ve ilim vardır. Nice ilmi mucizeler göstermiştir ki Kur'an önde gidiyor, ilimler ise onun arkasından geliyor. Bu cihan ise ilahi bir laboratuvar. Kur'an-ı Kerim sesli bir cihan, cihan ise sessiz bir Kur'an. Yine bu medeniyetin temelinde sünnet-i seniyye var. Kur'an ve sünnet rehberliğinde o medeniyetin muazzam abideleri yükseltmiş. Cihanın yetiştiren en büyük, en muazzam müçtehitler, müfessirler, muhaddisler, mutasavvıflar var. Dünyevi icat ve keşiflerin dahi çoğunun ardında İslam alimlerinin, seyyahların, mimarların imzaları var. Evlatlarımızı bu kültürden mahrum etmek çok büyük bir hüsrandır. Resulullah Efendimizin eshabına yirmi üç sene İslam'ı talim etti. İslam'ı öğretti. Bu kültür ancak yirmi üç sene tamamlandı. Bu muazzam bir kültür, İslam kültürü. Basit bir kültür değil. Demek ki bu kültürün hayat boyu devam eden bir tahsil halinde yaşanması zaruri. Ayrıca takva ehli ve istikamet sahibi hocalardan tahsil etmek de zaruri. Asr-ı saadette Mekke'de Erkam evi, Medine'de ise Mescid-i Nebevi'nin yanında Suffe vardı. İmkânı, evi barkı olmayan sahabiler orada ikamet ederek Resulullah Efendimiz'e talebe olurlardı. Efendi en çok Eshab-ı Suffe ile alakadar olurdu. Çünkü onlar İslam'ı tebliğ edecek davetçilerdi. Bu kimselerin yanında Abdullah İbni Ömer gibi Medine'de baba evi olan genç sahabiler de orada bulunarak Efendimizin taliminden istifade etmeye çalışıyorlardı. Zamanımızdaki Kur'an müesseseleri Eshab-ı Suffe'nin günümüzdeki uzantısıdır. Gazze hadisesi bütün tahsil alemini bir ayna tutmuştur. Gazze'de müminin imanını gördük. Diğer taraftan kâfirin zulmünü ve vicdan yoksulluğunu seyrettik. Tahsil nedir? Dünya biz tahsil için geldik. Esas tahsil liya'budun liya'rufun Allah'a kul olabilme tahsili. Bu tahsil muallimi de Resulullah Efendimiz. Bugün dünyada maneviyattan uzak bir tahsili görüyoruz. Nasıl bir zulmediyorlar ve zulme destek oluyorlar. Zalimlere olan desteklere bakıyoruz. Müşterek vasıfı sırf dünyevi tahsil ile doktora yapmış, çift fakülte bitirmiş vesaire.
Fakat o okuduğu tahsil onu bir vahiyden bir nasip almadıkları için zulme, nefsani menfaatlere sevk ediyor. Evlatlarımızın böyle bir zalim ve zalim destekçisi olmasından Allah'a sığınmalı ve bunun tedbiri olarak da hem kendimizin hem evlatlarımızın maneviyatına itina göstermeliyiz. Geçtiğimiz iki üç ay evvel maneviyat olmadan sadece dünyevi tahsilin nasıl netice verdiğine dair bir hadise gördük. Küçük bebekleri para kazanma uğruna ölüme terk eden bir çeteyle karşılaştık. Ne yazık ki tıp tahsili yapmış, hastane fakat çocuk cellatı olmuş. Niçin? Zemininde bir dini tahsil yok. Hukuk tahsili yapmış fakat vicdani hisleri dumura uğramış kimseler de bu cinayet şebekesine ortak olmuş, zalimi müdafaa ediyor, katili müdafaa ediyor. Bu sebeple dünyevi tahsille uhrevi tahsil mezcetmek zaruri. Zemininde dünyevi ahiret tahsilinin olması zaruri. Bu ise ufak yaşta anne babadan başlıyor. Ayda gün görmüş kişilerden devam ediyor, mahalle olarak devam ediyor. Bu tahsil bugün ise maalesef bunlar tam bir vazife ifa edemiyor. Bunun için bilhassa dört ve altı yaş Diyanet kurslarına evlatlarımızı, torunlarımızı göndermemiz icap eder.